Evet, partilerin meclisteki grup toplantıları bugün gerçekleştirildi. Partisinin grup toplantısında konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın gündeminde medya ve C H P Genel Başkanı Deniz Baykal vardı. Erdoğan bazı medya gruplarının anayasadaki türban değişikliği ile ilgili tutumlarını eleştirdi. Başbakan Baykal için de yargıya istikamet veriyor ve idam sehpasının yolunu gösteriyor. Sen nasıl demokratsın dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de aynı konuya değindi ve muhalefeti tahrik kampanyası yapmakla suçladı.
Daha düne kadar seçim atmosferinin heyecanı içinde yandaşınız Sayın Baykal'ın başörtüsü sorununu çözme vaatlerini manşetlerinize taşıyordunuz. Bunu kendi manşetlerinizde boy boy yazdınız. Üniversitelerde böyle yasak olmamalı diye yazdığınız yazıların daha mürekkebi kurumadı. Ne oldu da şimdi yaygara koparıyorsunuz? O zaman istismar mı yapıyordunuz? İstismara alet mi oluyordunuz? C H P zihniyeti seçimlerden önce gerilim siyaseti izledi. Hiç mi C H P'nin yaşadıklarından ders almıyorsunuz? Sizin aslında başörtüsüyle bir derdiniz yok. Sadece fırsattan istifade başka bir hesabı görmek istiyorsunuz. Derdiniz başka. Açık söylüyorum. Aslında çıkarlarınızı tehlikede görüyorsunuz. Yoksa laikliği değil. Kimsenin Türkiye'yi bölünmüş gibi göstermeye hakkı yoktur. Olamaz. İşte buyurun. Daha şimdiden, daha Sayın Cumhurbaşkanı değerlendirmesini vesaire yapmadan hemen bakıyorsunuz. Ana muhalefetin başı şimdiden ahkam kesmeye başladı. Şimdiden yargıya akıl vermeye başladı. Ve idam sehpasının yolunu gösteriyor. Sen nasıl demokratsın ya? Biz bu yola çıkarken daha önce de demokrasiye inanmış olan insanların söylediğini biz de söylüyoruz. Ha biz o beyaz çarşaflarla beraber yola çıktık. Biz bu konuda bedele hazırız. Bu konuda rahatız. Bu konuda rahatız.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında böyle konuştu. Gerekirse idama hazır olduklarını ima etti. C H P lideri Deniz Baykal ise partisinin grup toplantısında kendisine cevap verdi.
Çarşafımızı giydik diyor.
Başbakan, biz sizi çarşaflı falan görmek istemiyoruz. Biz sizi Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığına yakışır olgunluk ve vekar içinde, anlayış içinde, anayasaya, hukuka saygılı, milletine saygılı bir başbakan olarak görmek istiyoruz. Ve, ve sizi oradan, sizi oradan halkın oyuyla, milletin oyuyla, demokrasi içinde, sandıkta milletimizin uzaklaştırması gerektiğine inanıyoruz. Yapılması gereken budur.
M H P lideri Devlet Bahçeli de partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada C H P'nin ihtilal ve idamdan söz etmesini tahrik kampanyalarının ibret verici boyutları olarak yorumladı.
Kampanyalarının ibret verici boyutlarını gözler önüne sermektedir. Hepinizi en iyi dileklerimle selamlıyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.